Geri kalan örnekleri size bırakıyorum. Çözümlerini videonun altında yorumla bekliyorum arkadaşlar. Şimdi ters fonksiyonun özellikleri. Ters fonksiyon özelliklerine f'in tersinin tersi kendine eşittir. Yani bir fonksiyonun A'dan B'ye fonksiyonu tanımlayalım. F x'i neye götürdük arkadaşlar? Y'ye. Fonksiyonun tersi ne oluyordu arkadaşlar? F'in tersi. Eğer diyor sana f'in tersinin tersini alırsan, bakın buraya geldik, f'in tersi, bir daha tersini alırsan f fonksiyonu da eşit olur diyor. Gerçekten de öyle mi? Öyle arkadaşlar. Bakın f fonksiyonuna eşit oldu. Bakın zaten bunlar bir, bunu bilseniz yeter. Bir fonksiyonun tersi birimse birimin tersi birimdir arkadaşlar. Birim fonksiyon ise I'mız birim fonksiyonu olsun. Birim fonksiyonumuz neydi? F x'i x'e götürsün. Birim fonksiyonun tersi kendisine eşittir yani arkadaşlar. Bunun tersi ne olacak? Y eşittir x. Yine fx eşittir x olacak. Birim fonksiyonun tersi kendisine eşittir diyoruz arkadaşlar. Şimdi ikisini biliyorsunuz. Bir de bilmemiz gereken önemlilerden biri. Şurada açıklayalım arkadaşlar bunu. Biz normalde fog yani f bileşke gx'i nasıl açıyoruz? F'de gx olarak açıyoruz. Fakat f bileşke g'nin tersinin x'ini nasıl açacağız arkadaşlar? Bakın tersinin tersi olduğu için g'nin tersi başa geçiyor. F'in tersinde x olarak açıyoruz arkadaşlar. Neden? Daha demin gösterdiğimiz küme örneğinden bakalım arkadaşlar. Şimdi burada f fonksiyonu x'ten y'ye götürdük. G fonksiyonu ne oldu arkadaşlar? F'in tersi fonksiyonunu da şeyden şeye götürdük. Y'den x'e. Bileşke ne oldu? Tam tersi oldu. Tam tersi olunca ne olacak? Y'nin tersi başa geliyor. Yani f'in tersi. Ondan sonra ne olacak? F'in tersi bileşke f olacak. Fakat biz g diye tanımladık şimdi. Bu sorular da basit arkadaşlar. Bu soruları da siz yaparsınız. Bir soru var zaten. Biz KPSS'de çıkmış olan fonksiyon sorusuna bakalım arkadaşlar. Bakın. Mantığı gayet basit sorular. Şimdi dikkatli izleyin arkadaşlar. Gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonunu bize fx 3x eksi 4 diye tanımlamış. Bakın f bileşke fa'da 5 çarpı fa olduğuna göre diyor. A gerçel sayısı kaçtır diyor.
F bileşke FA'yı nasıl açıyoruz? F'de FA şeklinde açıyoruz. Bu da neye eşitmiş arkadaşlar? 5 çarpı FA'ya eşitmiş. Şimdi FA ne demek? Gelelim x yerine A yazalım. 3A eksi 4'müş. Buraya F'de 3A eksi 4'ü yazdık. Neye eşitmiş arkadaşlar? 5 çarpı FA'mız neydi? 3A eksi 4 idi. Şimdi F x'te x gördüğün yere 3A eksi 4 yaz diyor. Gelelim F 3A eksi 4 neye eşitmiş? 3 çarpı 3A eksi 4 eksi 4. Buradan ne çıkar arkadaşlar? 9A eksi 12 eksi 4A eksi 16 yapar. Burası 9A eksi 16'ymış. Neye eşitmiş? 5 ile çarptığımızda 15A. 5 ile eksi 4'ü çarptığımızda eksi 20 geliyor. Buradan 9A'yı karşıya atalım. 20'yi bu tarafa attığımızda 4 eşittir 6A. <clears throat> A'mız buradan ne çıkıyor arkadaşlar? 4 bölü 6 yani 2 bölü 3 çıkıyor arkadaşlar. Cevabımız Bursa oluyor arkadaşlar. Görüyorsunuz KPSS'de çıkmış soru. Gayet sakin sakin üstüne işlemelik bir soru. Hem bileşke fonksiyonu sormuş hem fonksiyonda çarpım işlemini sormuş arkadaşlar. Şimdi bir diğer soruda A ve B gerçel sayı, A bir gerçel sayı, gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı. Fx fonksiyonunu ax artı 3, gx fonksiyonunu 3x artı 1 olarak vermiş. Bize neye vermiş arkadaşlar? F bileşke gx'i g bileşke fx'e eşittir diyor. Yani F'de gx neye eşitmiş? G'de fx'e eşitmiş. <coughs> Şimdi f'de gx. Gx'imiz ne? 3x artı 1 yazalım. 3x artı 1. Fx'imiz ne? G'de fx'de ax artı 3. Şimdi fx yerinde 3x artı 1 yazalım x yerine. F 3x artı 1 eşittir. X yerine 3x artı 1 yazdık çarpı a artı 3. Buradan ne çıkıyor arkadaşlar? 3ax artı a artı 3 çıkıyor. Demek ki burası neymiş? 3ax artı a artı 3. Şimdi gx'te x gördüğün yere ax artı 3 yaz diyor. Yazalım. Gax artı 3. 3 çarpı ax artı 3 eşit artı 1. Buradan 3ax artı 9 artı 1'den 3ax artı 10 geldi burası da.
Şimdi arkadaşlar 3ax'i bu tarafa attığımızda birbirini götürdü. A artı 3 10'a eşit oldu. A'mız buradan 7 çıktı arkadaşlar. Bize A'mızı soruyordu. Cevabımız Adana oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. KPSS, DGS, ALES için fonksiyon konu anlatımımızı bitirdik. Örneklerimizi çözdük. Siz de benim kanalımda KPSS deneme çözümlerinde fonksiyon sorununda görebilirsiniz. Ayrıca diğer sorulara da bakabilirsiniz arkadaşlar. Bir fonksiyonlarla alakalı bir video tüyo verecektim arkadaşlar. Onu bir sonraki videoda vereceğim. Bundan sonraki videolarda KPSS, DGS, ALES konularını tek tek aynı bu şekilde videolu çözümlü konu anlatım şeklinde yapacağım. Hem soru çözümlü hem de konu anlatım böyle daha iyi oluyor. Hem size soru bırakıyorum. Siz de soru çözün arkadaşlar. O sorulara bakın arkadaşlar. Cevapları da yorumlarda belirtin arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.